Ne kadar?
Pardon, çikolata alır mısınız? Ya oğlum ya, seneye buna devlet para veriyor zaten. Siz bundan almayın, boş verin. Çikolata 5 lira. Ya öğrenciyim ben, lütfen yardımcı olursanız çok sevinirim. Bu engelli olduğu için zaten buna her gün devlet para veriyor.
Tamam işimizden Ya ne yapıyorsun ya?
Ya yürü git ya. Abi buna zaten para veriyorlar, bu engelli.
Ama olabilir, her türlü engelli sonuçta.
Bana ne, devlet para veriyor, ben öğrenciyim, ben geçen...
Ama devletin para verip vermemesi...
Cebimde para yok, para bak.
Bak devletin para verip vermemesi önemli değil.
10 liram var.
Neyse.
Devlet buna para veriyor.
Bir tane alabilirim.
Ben öğrenciyim, bana destek olsanız daha sevinirim.
Kalsın o.
Sonuçta siz de öğrencisiniz.
Yok kardeşim, ben böyle davrandığım için destek olmak istemiyorum.
Tamam o zaman teşekkür ederim. Bugün Dünya Engelliler Günü, farkındalığınız için teşekkürler.
Parası geldi.
Yok kanka.
Yok eyvallah.
Almayın kanka ya.
Yani öğrenci eyvallah.
Ha, Allah razı olsun, öğrenciyiz.
Allah yok. Kanka öğrenciyiz.
Ya git ya. Arkadaşlar ben öğrenciyim. 5 liraya çikolata almak istersen. Devlet buna zaten para veriyor engelli olduğu için. Ben de çikolata 5 lira. Destek olursanız çok sevinirim.
Sen niye adam tutuyorsun?
Ha? Ya değilsin zaten bu her yerde satmaya çalışıyor ya.
Ya sana Oğlum nereden
Ya oğlum 5 lira lan.
5 lira mı?
Lan öğrenciyim ben.
Ben de öğrenciyim kardeşim. Gelip millet ittiriyor.
Tamam.
Niye adamı hakaret ediyorsun lan?
Ya engelli zaten.
Ya sana ne amına sana ne oğlum?
Devlet zaten buna para veriyor oğlum.
Oğlum sana ne?
Devlet buna parayı veriyor ya.
Oğlum sorum seni ha.
Devlet buna para veriyor oğlum.
Oğlum yerim beş.
Benden al.
Tamam tamam. Sosyal deney tamam.
Sosyal deney.
Kanka.
Sosyal deney.
Sakin olun.
Sosyal deney miydi? Sosyal deney böyle mi yapılır abi?
Selamünaleyküm. Aa, şey tamam, ne kadar dedin?
Arkadaşlar merhaba, ben öğrenciyim. 5 liraya çikolata satıyorum. Buna zaten devlet para veriyor. Benden alırsanız, bana destek olursanız.
Nereden biliyorsun para verdiğini?
Yani
Devlet zaten her engelliye yardım ediyor.
Ya.
ya dostum senden de alalım da şimdi.
Ya niye engel oluyorsun, senden de
Aynen.
Ya bu zaten her yerde satıyor. Devlet buna kaç lira geliyor? 3000 lira geliyor en az. Ben öğrenciyim. Ben 2000 lirayla geçinmeye çalışıyorum.
Ya ama
Kanka şimdi öyle düşünmemek lazım ama bu adam da şimdi bir şeyler yapmaya çalışıyor farkındaysan ve ihtiyacı olmasa çıkmaz yani.
Bunlar Ben de bir şeyler yapıyorum.
Hani zaten veriyor da yetmiyor demek ki.
Benim de ihtiyacım var. Ben de öğrenciyim. Buna yetiyordur ya. Bu engelli maaşı alıyor zaten. Engelli maaşı almıyor musun oğlum sen? Yürü git ya.
Ha,
Gerek.
Sen oğlum.
hop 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 abi hiç gerek yok böyle şeylere lütfen ya bak.
Bu arkadaştan da alırız, senden de istiyorsan alırız ama yani bu
Yok, ben senden almak istemiyorum. Senden almayacağım.
Neden ama ben öğrenciyim.
Birileri hoş.
satışın şekli bu değil, anladın mı? Yani hani böyle bir şey yapamazsın.
Ya bu dilsiz zaten konuşamıyor ya.
Adamla uğraşıyorsan.
Şunu alnın ortasına koyacağım.
Kanka zateni falan mı var? Kardeşim lütfen ya. Lütfen sen gider misin ya? Lütfen sen gel kardeşim sen. Hiç gerek yok böyle şeylere lütfen ya. Sen kolay gelsin, satmaya devam et. Valla lütfen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kamera.
Bu deneydi.
Önemli.
Dünya
<laughs> Gerçekten.
Dünya engelliler.
Evet.